Sayın seyirciler, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Türkiye'de laikliğin yeniden yorumlanması gerektiğini söyledi. Bunun sosyal bir ihtiyaç olduğunu belirten Arınç, biz duvardaki bir portre değiliz yorumunda bulundu.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Türkiye'de laikliğin yeniden yorumlanması gerektiğini söyledi. Bu sosyal bir ihtiyaçtır dedi. Fener Rum Patriği BARTHOLOMEOS, Ermeni Ortodoks Patrik Vekili Aram Ateşyan ve Süryani Kadim Ortodoks Patrik Vekili Yusuf Çetin'in de katıldığı sempozyumda konuşan Arınç, laikliğin yeniden yorumunun bir ihtiyaç olduğunu ilginç örneklerle anlattı.
Biz duvardaki bir portre değiliz. Şurada duvarda bir portre olsaydı eminim, mesela Atatürk'ün orada ışıkla verilmiş şey. Dikkat ederseniz hep aynı istikamete bakıyor. Başka bir fotoğraf da olabilirdi. O fotoğraf orada kaldığı müddetçe aynı istikamete bakacaktı. Ama toplumlar duvardaki bir portre değil.
Arınç, Türkiye'deki laiklik uygulamasıyla Fransa'daki uygulamanın karşılaştırılmasına da karşı çıktı.
Bazı ülkelerin anayasalarına bakarsanız önce Allah'ın ismiyle başlar. İkincisi kiliseyi gösterir. Kiliseye bağlılıktan bahseder.
Sempozyumda konuşan Fener Rum Patriği BARTHOLOMEOS da laiklik anlayışını yorumladı.
Laiklik din özgürlüklerini kısıtlama değildir. Geçmişte olmuş olabilir, e, nitekim olmuştur ve e, bazı konularda bu e, laikliğin yanlış tefsir edilmesi ve yanlış tatbik edilmesinin sonuçları maalesef bugüne kadar devam etmektedir.